Soy ağacım. Dedem emeklidir. Zamanını evde geçirir. Anneannem ev hanımı. Yemekleri çok güzeldir. Bizi çok sever. Dayım çok uzun boyludur. Bizi şakalarıyla güldürür. Hamiyet teyzem ben ne yemek istersem yapar. Kevser teyzem bizi çok sever. Muhasebecidir, sürekli çalışır. Annem çok iş yapar. Güzel yemekler pişirir. Beni okula götürüp getirir. Annemi çok severim. Abim, abim sekizinci sınıfa gider. Bilgisayara bakmayı çok sever. Dedem bahçe işlerinden çok iyi anlar. Yazın köye gider. Bize meyveler, sebzeler yollar. Babaannem ev hanımıdır. Dedemle birlikte bahçede çok iş yapar. Halam ev hanımıdır. Amcam çok güler. Amcam çok güler. Bizimle oyun oynar. Bizimle oynar. Babam bilgisayar tamircisidir. Futbol oynamayı çok sever. Ben ben sanki çok sevim, sevimliyim. Ailemi çok severim. Öğretmenim iyi, öğretmenimi iyi ki tanımışım. Hira benim sıra arkadaşım olduğu için onu çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, şimdi size çekirdek ailemi tanıtacağım. Babam Halil, mesleği şoför. Araba kullanmayı çok sever. Evde olduğunda hep bizimle oynar. Annem Birgül, ev hanımı. Yemek yapmayı çok sever. Tatlı bir annedir. Abim Uğur, ortaokula gidiyor. Çok güzel bilgisayar kullanıyor. Yakında futbol, futbolcu olmayı çok ister. Küçük abim Burak üçüncü sınıfa gidiyor.
Karateci olmayı çok ister. Ben Hira. Öğretmenimin adı Pınar. Arkadaşlarımla oynamayı çok severim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bu annem Gülsüm. İngilizce öğretmeni ve e, kitap okumayı çok sever ve Ispartalı ve çok güzel yemek yapar. Onunla oyun oynamayı çok severim. Bu da babam İsmail Tarık. Onunla sinema yaparız, satranç oynarız. Çok komik biridir ve özel bir şirkette satış müdürüdür ve Çankırılı. Bu da benim Eymen. Dedemler Manisa'da yaşıyor. Anneannem Isparta'da. Kuzenlerim Akın, Ilgın, Fatma Naz ve Merve Duru. Hoşça kalın arkadaşlar.